Merhaba arkadaşlar. Bugün de e, sizlere güzel bir video çekmek istedim. Geldik otobüsümüzle birlikte turistleri alacağız otelden. Çok tarihi bir otel. Prusym Orlandia semtindeyiz. Yaklaşık e, kaldığımız yerden Międzyrzec'tan on beş kilometrelik Poznan yolu üzerinde bir yerdeyiz. Böyle e, tarihi bir yapıya sahip, gölün kenarında insanların kafa dinleyeceği, böyle kırk ve kırk yaş üstü insanların geldiği, emekli insanların geldiği bir otel. Size burayı paylaşmak istedim. Can you show about around? Böyle değişik e, tarihsel yapılar var. Mesela karşıda da aynı şekilde gördüğünüz üzere eski at arabalarının tekerlekleri. Böyle ufak bir açık hava müzesi yapmışlar girişini. Otobüsümüz de burada. Turistleri bekliyoruz. Bu beklerken de size bir şey anlatmak istedim. Buradaki güzel gördüğüm şeyleri sizle paylaşmak istedim. Eskiden tarlalarda çalıştıkları eski aletleri burada sergiliyorlar. Gerçekten de kullanılmış. Mesela karşıda bir tane e, traktör veya alet gibi üstüne oturmalı ve tarla sürmek için bir şey var. Horozumuz var. Ahşaptan oyma. Böyle devam ediyoruz. Küçük küçük e, evler var. Bunları size göstermek istiyorum. Çok değişik bir atmosferi var. Hava çok temiz. Nisan ayında olmamıza rağmen çok güzel bir artık havalar başladı. Eski kızak var mesela burada. Çok güzel bir kızağımız var. Eskiden kullanılmış. Taşlara işlemeler yapılmış ve küçük evler yapılmış böyle. Buradaki kasabaları anlatan, buradaki kasaba hayatını anlatan küçük evler yapılmış. Güzel bir yer. Eski at arabamız var orada. Hoş bir yer. Böyle güzel yerler buldukça sizlere anlatacağım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ufak bir park yeri yapılmış. Burada güneş, güneş panelleri çok yaygın. Herkes elektriğini kendi üretiyor, kendi kullanıyor. Güneş panellerini de otel hemen dizmiş önüne, parkının üstüne. Hem arabaları yağmurdan koruyor hem de onlarla birlikte elektrik enerjisini karşılıyor. Güzel bir otel, butik bir otel. Yeni videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın kanalımı.